Merhabalar. Bugün pet şişeden tavşan şekerlemeler yapacağız. Nasıl yapacağız? Öncelikle nelere ihtiyacımız var? Bir maket bıçağı, makas, karton, şekerleme, oynar göz isterseniz, kullanmak istiyorsanız. Öncelikle pet şişemizin bu arka kısmını keseceğiz. Benimki biraz suluydu. Onu güzelce kurulayalım. Çünkü içerisine şekerlemeler yerleştireceğiz. Düzenli kesmiş miyiz ona bakalım. Düzenli değilse makasla düzeltelim. Çünkü biraz sonra yapıştıracağız. Tam yapışması lazım. Silikonla yapıştıracağım biraz sonra şu şekilde. Bu tavşanımızın göbeği olacak. Şimdi sıra tavşanımızda. Tavşanımız için bu kartonları kullanacağım. Ben daha önceden e, bu şekilde kalıp hazırladım. İşim kolaylaşsın diye. Kalıptan çizeceğim. Sonra da keseceğim. Şu şekilde. Direkt çizebilirsiniz. Biraz tombul bir tavşan olacak. Çünkü tam göbeğinde şekerlemeler olacak. Bu şekilde tombul bir tavşanımız olacak. Tam göbeğinde de şekerlemenin olacağı yeri de keselim. Biraz büyükçe yapmaya çalışın bu kısmı. Çünkü bu kısma yapışacak. Tam bu kısma yapışacak. Şimdi makasla güzelce hem göbeğini hem de tavşanımızı keselim. Bu tükenmez kalem olan kısımlar arkada kalır. Gözükmez. Çocuklar böyle şeyleri görünce çok mutlu oluyorlar. Çünkü hazır satın alınmış gibi oluyor. Siz isterseniz karton değil, biraz daha böyle renkli, böyle parlak bir kağıt tercih edebilirsiniz. Parlak kağıtlar daha böyle dışarıdan alınmış hissi uyandırıyor çünkü. Biraz ev yapımı duracak. Ama gene de çocuğunuzun hoşuna gidecektir.
Önce tavşanımızı keselim. Sonrasında süslemesini yapacağız. Şurası tavşanımızın tam kuyruk kısmı. Tavşan olduğu anlaşılsın diye kuyruk yaptım. Pembe tercih ettim ben. İsterseniz beyaz karton tercih edebilirsiniz. Beyaz karton üzerine bir şeyler yapabilirsiniz siz de. Şu şekilde tavşanım hazır. Böyle bir tavşanımız hazır. Gördüğünüz gibi. Şimdi tavşanın tam böyle göbek kısmına yapıştıracağımız biraz büyükçe olan kısmı ayarlamaya çalışıyorum. Biraz geniş kesiyorum yaptığım yuvarlaktan. Çünkü yapıştıracağım. Silikona ihtiyacınız var. Pet şişeyi en rahat silikonla yapıştırabiliyoruz çünkü. Şu şekilde. Önce bu pet şişemizin içerisine şekerlemelerimizi yerleştirin. Şekerlemenizi yerleştirdikten sonra şu şekilde, bu şekilde hemen silikonlayın. Her videoda söylüyorum, silikona dikkat. Silikon çok can yakıcı olabiliyor eğer dikkat edilmezse. Şu şekilde arkasını kapatıyorum ki şekerlemelerim düşmesin, dökülmesin diye. Bu şekilde arkasını kapattım. Sonra tavşanımın tam üstüne bunu tekrar yapıştırıyorum. Direkt yapıştırabilir misiniz? Evet, direkt de yapıştırabilirdiniz. Ben direkt yapıştırmayı tercih etmedim. Bu şekilde daha sağlam bir tavşan oluyor. Sonrasında artık oynar göz takacağım ben. İsterseniz siz oynar göz takmayabilirsiniz. Ağzını burnunu yapacağım. Şu şekilde bir burun ve sevimli bir ağız yapacağım. Gözlerini takacağım.
İki tane pembe gözüm var. İki tane pembe göz takacağım buna. Tavşanıma. Daha da güzelleştirebilirsiniz isterseniz tavşanınızı. Yani mesela kulaklarını, kulaklarını güzelleştirebilirsiniz. Şu şekilde. Şöyle boyayarak. Aynı şekilde bu şekilde boyayabilirsiniz. Ve yanaklarına yanak koyabilirsiniz bu şekilde. Sevimli bir yanak. Bu şekilde tavşan şekerlememiz hazır. Afiyet olsun.